Evet, Kripto Box YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz dün Telegram ve Twitter adreslerimizden paylaşmış olduğumuz 43.000 dolar denemesi gelmiş durumda. Şu an direnç seviyesindeyiz ve ek olarak bazı şeyleri de belirtmek istiyorum. Yarın yani salı günü Amerikan Meclis Komitesi duruşması saat 6'da stabil coinlerle alakalı bir görüşme olacak. Çarşamba günü de Senato Meclis Komitesi duruşması saat 6'da stabil coinlerle ilgili yine bir görüşme olacak. Ve çarşamba günü ek olarak Disney bilançosu açıklanacak. Ve ben çarşamba günü Disney bilançosunun açıklanmasıyla Metaverse ile ilgili de bazı yorumlar, olumlu yorumların gelebileceğini düşünüyorum. Ek olarak bir de Perşembe günü var. Perşembe günü de Amerika TÜFE enflasyon verisi açıklanacak. Sanırım saat 4.30'da olması lazım. <clears throat> Şimdi bu TÜFE verileri falan derken yani Amerika'da bir FED toplantıları mevzusu var. Bu hafta o yüzden stabil hareketler gidebilir ancak faizle alakalı bir sorun yok. Faiz artırımı toplantısı Mart ayında olacak ve Mart ayındaki toplantı da faiz artıracaklarını düşündüğümüzü belirtmiştik daha öncesinde. Hatırlayanlar olacaktır ya da videoyu yeni izleyen arkadaşlar için tekrardan belirtelim. Mart ayındaki FED toplantısında faiz artırımı bekliyoruz arkadaşlar. Ancak yine tekrardan belirtmek istiyorum. Amerikan Merkez Bankası'nın enflasyondan fazla faiz artıramayacağını hepimiz biliyoruz. Bu yüzden çok da önemli bir sorun olmayacak diye düşünüyorum Bitcoin ve altın açısından. Yani arzı sınırlı kaynaklardan yana ben enflasyonun halen daha Bitcoin ve altına yarayacağını, özellikle Bitcoin'e yarayacağını düşünüyorum. İnsanlar enflasyondan fazla faiz artımı gelmeyince bu sefer paralı insanlar, parası faizli olan insanlar enflasyondan dolayı aşırı derecede para kaybettiklerini fark edip arzı sınırlı kaynaklara doğru yönelmeye başlayacaklarını halen daha düşünüyorum ve 2022 içerisinde FED'den beklediğimiz 4 faiz artırımına rağmen Bitcoin'de bir ATH daha 80.000 dolar seviyelerini ben bekliyorum. Şimdi kısa vade hareketlere bakalım. Biliyorsunuz en son şu bölgede orta vade pozisyonlarımıza altcoin'lere de eklemelerimizi yaptık. Ve en son şu mum kapanışını gördüğümüzde bir analiz yapmıştık ve bu mum kapanışından sonra da kısa vade için eklemelerimizi yapabileceğimizi belirtmiştik. Ve dün de 43.000 dolar denemesi beklediğimizi söylemiştik. 43.000 dolar denememiz de şu an burada gelmiş durumda. Şimdi bu bölgede bir direnç bölgemiz söz konusu. Ufak bir direnç, çok güçlü bir direnç bölgesi değil. Ancak bu yarın salı, çarşamba ve perşembe günkü FED toplantıları, <clears throat> Disney bilanço açıklamaları gibi durumlardan kaynaklı Biz stabil hareketler görebiliriz bu şekilde. Zaten buranın kırılmasıyla da ben Mart ayına kadar yavaş yükselen bir trend ile 50.000 dolar denemesini bekliyorum. Mart ayındaki FED toplantısına kadar bunu bekliyorum. Mart ayındaki FED toplantısına kadar ufak da olsa bir piyasanın kendini toparlayabileceğini düşünüyorum. Mart ayındaki FED'den sonra faiz artımı geldikten sonra illaki bir ufak da olsa bir red yiyebileceğimizi tahmin ediyorum. Şimdilik şöyle, bu hafta içerisinde biliyorsunuz toplantılar var. Bu yüzden böyle bir stabil hareketler bu seviyelerde git gel olabilir. 43.000 dolar üzerinde kapanışlar ile bir stabil hareketler görebiliriz. Ancak ben önemli bir sorun görmüyorum. Mart ayına kadar kısa vade pozisyonlarımıza devam. 50.000 dolar seviyesine doğru devam ediyoruz. Altcoin'lerde de özellikle bunlara devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son bizim de Telegram kanalında vermiş olduğumuz sinyallere de şu seviyelerdeyken eklemelerimizi yaptık. Şimdilik beklemeye devam. Yeni pozisyonlarda zaten burada açtık. Bence önemli bir sorun görmediğim için beklemede kalınabilir. Yakın stoplu takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Başka belirtmemiz gereken bir durum yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.